Merhaba arkadaşlar, ben Oyundadan Berkay. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz Redball 4'te sizlerle birlikteyim. <coughs> Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. <coughs> O değil de İstanbul'da çok fena kar var ya. Manyak bir şey ya. Neyse arkadaşlar, şimdi girelim oyunumuza. Çok güzel. Oo, ne var kare? Soru işareti. Oo, canavar varmış. Of, çok korktum. <laughs> Allah'ım ya. Dünya kare oldu bir anda. Allah'ım nasıl şeyler. Biz bu adamı mı yeneceğiz? Nasıl böyle geri bu zıplıyor, tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hep böyle olur bu oyunlar. İlk başta kolaydır. Ama sonra sıçtırıyor işte, o sıkıntı. Allah akbar. Can da varmış. Of. Hayır. Her canım dolduğunda video çekmeyi düşünüyorum. Yani diyelim ki bugün canım bitti yani. Şimdi canım bitti diyelim. Diğer yani canım dolduğunda devam edeceğiz. Neyse, oyun nasıl? Nasıl bir şey bu? Vay, abiniz pro gördüğünüz gibi. Ver acı ana. Bunun üstüne basabiliyor muyuz acaba? Neyse ben. Allah Allah geber. Fıçık. Sıçtım ağzına onu. Ya sokacağım. Çıkacağım artık. Evet, ne kadar pro olduğumu bir ben bir de siz biliyorsunuz. Ezan sesi geliyor olabilir. Bu yüzden özür diliyorum. Yani ezan sesinden de özür dileyecek halimiz yok ama olsun yine. Ay, o yıldızı almam gerekiyor. He, Sera veriyormuş. Biri ölmüş. Allah rahmet eylesin. Allah Akbar. Cem Yılmaz mı? Gebereceksin. Allah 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 Allah.
Allah Ekber. Pıçık. Güzel. Ha? Hadi. Oo. Aa! Sıçıyorduk az daha. Bakalım orayı nasıl yapacağız. Neyse onu boş ver. İyi git. Lan dur, sakin ol. Dur, onu nasıl alacağım ki? Öyle alamıyoruz. Ne yapacağız o zaman bunu böyle böyle böyle. Aynen. Ondan sonra buradan geleceğiz. Onun üstüne atlayacağız. Bıçak. Bıçak. Ondan sonra şu arabayı tekrar iteceğiz. Red Ball 4 güzel oyunmuş yani, güzel oyuna da benziyor zaten de. Ben bunun üstüne nasıl çıkacağım, sıkıntı orada. Oha abi, sen bana şimdi ta oradan oraya mı atlamamı söylüyorsun? Hayır, benim o zaman şey yani. Atlar mıyım? O da benim profesyonelliğime bağlı. Neyse şimdi deneyeceğiz. <clears throat> Bakalım bakalım. Şimdi burayı tamam. Şöyle bıçağı. Hadi görüşürüz amca. Dur dur dur. Dur dur. Abi bok çuval gibi düştük ya. Şimdi. Sen geber. Sıra sende. Hadi bakalım. Hadi al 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 al. Üf. Ya o kadar proyum ki yamuk koyuyorum, görüyorsunuz. Lanet olsun. Seviye 5'e kadar geldi. Bıçağı. Ah. Ah. Geberteceğim seni lanet olası pislik. Oh, bu zor. Aa! Suya düşmeyeceğiz işte. Gebereceksin oğlum sen, gebereceksin. Hiç.
Yes. Ağzını. Neyse iyi bayrağı çekmiştik orada. Allah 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 Allah. Oh be. Sakın be. Geç şunu. Hey, oğlum bu ne lan? Zombi 5. Lan yürü git. Hasta mısın neyse. Yürü git. Lan bir yürü git. Neyse baş. Lan bir yürü git oğlum, hasta mısın? Rahatsız mısın? Ha. Sen hadi. Çık yukarı. Ulan bir zıpladım. Şey çöktü anasını satayım. Hadi bakalım. Oho, trene bindim. Benim bir trenim var artık. Oley. Uçak. Bom. Neyse şöyle gelelim, fazla coştuk. Dur. Uçak. Şimdi bunu oraya götürelim. Tamam. Öyle ya, ne kadar proyum ya. Lanet olsun, çok proyum. Stop, stop. Oğlum niye gaza geliyorsun? Bu kadar gaza gelecek mi? Allah. Abi. Oraya nasıl çıkabilirim ben? Sen iyi misin? Güzel misin? Canım abicim. Abi nasıl çıkacağım ben oraya ya? Bir yürü git. Dalga mı geçiyorsun benimle? Korkarım ben. Oha abi. Oraya geçmem imkansız gibi bir şey la. Lan. SG. Dur. Yeah, beyin bedava. Hadi görüşürüz.
Bok yoluna gitmeyelim diye koyduk. Ah, ah, ah. Ne yapıyoruz biz ya? Allah. Al işte. Senin. Abi ne yapıyoruz orada ya? Gideceğiz. Şey koyacağımıza ne o? Dur aman manyaklık yapmayalım da. Az önceki ya. Allah'ım akıl ya. Git orada boşluk var. Sen git akıllılık yap. Allah. Uça. Aha da. Abi şu suya girmeme muhabbeti kötü ya. Ana. Neyse. Ha bir tane kaç tane? Hadi bakalım. Coştur bize. Allahu Ekber geliyor. Geliyor. Amına kodum şey geliyor. Dur. Yay. Amaç ne şimdi buradaki? Gerek yok sana. Yine bir yolculuğa mı çıkıyoruz? Hadi bakalım. Neyse. Bunu... Oha. Galiba. Düşündüğüm gibi ise ki öyleymiş. Şimdi seni sürelim. <laughs> Bu çok. Neyse bu da son el olur. Acaba onlara binebiliyor muyuz? Aa binebiliyor muyuz ha? Dur oradaki yıldızı alacağım. Lan! Abi işsizim biliyorum ama. Tamam. Uyuz oldum oradaki. Ha zaten oraya çıkacakmış. Yay.
Yeter bu kadar, yeter yeter. Çık. Heh. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar. Yeşil tepelermiş burası. İkinci orman derinlikleri. Çık şuradan. Çık. Başarı başarı yok. Heh. İşte bu kadarmış bu oyunda yani. Bu kadar değil de yani bu kadar yeter bugünlük. İşte 9'a kadar geldik. Onu da artık diğer bölümlerde çekeriz canımız yenilenince falan. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar kanala abone olun, videolara da like atın. <coughs> Ve bu arada önerdiğiniz oyunlar varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Bay bay.